Yani şans tabii, bu işler şans biliyorsun ama e,
Aynen.
Bence Golden'a yazık da bilmem.
genelde genelde hep H P M P veriyor yani.
<chuckles>
Valla.
İstiyorsan hiç açmadıysan al on tane aç.
Onu da açalım.
Aynen. Ben bir, bir B falan harcadım buna. Hep arkalık attı. Kafalık attı. Yeter yeter.
Şu araları da doldurayım da bari.
Doldur, aralarla doldur.
<laughs> Tamamdır.
Hadi bir dress atsa güzel. Word.
Aynen. Geçen şeyinde ya bana göre Blade de çok güzel duruyor mesela o dresler de.
Bak şimdi potları sıralayacak, seyret. Hadi bakayım. Kanka bunu hızlı aç bence. Bam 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 diye aç. Baksana abi bizde de böyleydi. <laughs> Ya vallahi kora. Bu kanka tamamen serverdaki gold'u eritmek amaçlı yapılan bir şey ya.